Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Yazmamın içerisinde aslında kahverengi ve turuncu renginde de renklerim var ama ben bu rengimle bugün modelimin anlatımını yapacağım. Hemen renk numarasını da vereyim. Çizmeli 1600 numara. Yeşil rengim Altın Başak 383 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, ben çimen kısmını gördüğünüz gibi videomdan önce birazcık hazırladım. Devam ediyorum. Burada bir zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2 2. İki çiçeğimin arasına toplamda 12 tane pıtırcıklı trabzan yapacağım. Bu 11. 4 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir sonraki tığ battıya ikili bir trabzan. 1 2 3 4 zincir, trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2. Bir defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine ikinci trabzanımı oluşturdum. Üçüncüyü trabzanın buradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. 3 oldu. Bir sonraki tığ battıya batarak dördüncü trabzanım, aynı tığ battının içerisine 5. trabzanımı da oluşturdum gördüğünüz gibi. 1 2 3 4 5 6 7 zincir oyamı çevirdim. Birinci trabzanın tepesini kapatıyorum. Üzerine 3 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2 defa ipimi aldım. Önce bir, sonra 2, 2, 2. Her defasında bir tane fazla tığıma ipimi alıyorum. Bu defa 3 defa. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer. Yine 3 defa ipimi aldım. Bir önceki gibi. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4. Trabzanın tepesine kapadım. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Burada sayı önemli değil. Kaç tane alırsa. Evet, sonuncuyu dibindeki yuvaya kapadım. Yaprağımızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Zincirle aynı uzunlukta bir trabzan yaptık. Üzerine 7 zincir.
Aradan giriyorum ve kapatıyorum. Trabzanıma sık iğne doldurarak devam ediyorum. Burada 5 veya 6 tane, kaç tane alırsa son olarak dibindeki yuvaya kapadım. Bir alttaki trabzanın tepesine bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bir zincir çektim, bir defa ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak ikili bir trabzan, üzerine 4 zincir ve trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Tekrar çimen kısmını yapmaya başladık. İkili bir trabzan, üzerine 4 zincir çekip pıtırcık oluşturuyoruz. Bir zincir. Bir sonraki tığ battıya batarak ikili bir trabzan, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesini kapadım. Bir zincir, ikili bir trabzan, üzerine 4 zincir çekip kapadım. Evet, buraya da 12 tane pıtırcıklı trabzan yapacağız. Sonra yine bu çiçek yuvamızın aynısından yapacağız. Hemen çiçek kısmına geçelim. Bir tane zincirimi oluşturuyorum hemen. Burada 7 zincir çekerek oluşturduğumuz yuvamıza bir sık iğne ile ipimi sabitledim. Birazcık kenara doğru çekeceğim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. 2, 2. Bir defa ipimi alıyorum. 2, 2. İkili trabzan yapıyorum buraya. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Toplamda 15 tane ikili trabzan. Birazcık elimle düzelteyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. 1, 2, 3. tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. tığ battıya, yani trabzanın tepesine kapadım. Evet, ipimin katı ayrıldı. Tekrar batacağım.
1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3. trabzanın tepesine kapadım. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3. trabzanın tepesine kapadım. Evet, 7 zincir, sonuncu trabzanın tepesine kapadım. Burada bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Devam ediyorum. 2 3 1 2 3 4 zincir. Dibine kapadım. 1 2 3 4 zincir. Dibine kapadım. Tekrar 4 zincir. 3 tane 4 zincirli pıtırcık oluşturduk. Tekrar 3 tane sık iğne. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3 1 2 3 4 zincir. Dibine kapatıyorum. 4 zincir. Tekrar dibine kapadım. 4 zincir. 3 tane pıtırcığım oluştu. 3 tane de sık iğne. 2 3. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 4 1 2 3 4. 3 tane pıtırcığım oluştu. 3 tane de sık iğne. 2 3. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3 1 2 3 4 zincir. Dibine kapatıyorum. Tekrar 4 zincir. 1 2 3 4. 3 tane 4 zincirli pıtırcık. Sık iğne ile kapadım. Ve 3 tane de sık iğne yapıyorum. Sonuncu yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Birazcık elimle düzelteceğim.
2 3 1 2 3 4 zincir. Sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 sık iğne ile kapadım. Tekrar 4 zincir dibine kapatıyorum. 2, evet, 3 tane sık iğne yaptım. Bakın burada bir ikinci pıtırcığın tepesine bir sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Bence çok güzel ve gösterişli de bir model oldu. Çok güzel çeyizlik de bir model olur diye düşünüyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Şu anda ütü yapmadım. Tamamen elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Bu şekilde bile kalıp gibi duruyor. Evet. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.